Merhaba, ben Zeynep Kaçar. Bugün Doğan Kitap'ta sizden gelen soruları cevaplayacağım. E, oldu tabii. E, yani insan üzgünken daha çok geçmişle ilgileniyor. E, geçmişin iyi anılarını düşündüğümüzde, e, mutlu anılarını düşündüğümüzde o anıları hatırlayıp e, geçiveriyoruz. Ama e, daha üzücü anılara takılıp kaldığımızda şimdiki zamanı kaybetmeye başlıyoruz ve elbette ikisinin arasında sıkışıp kalıyoruz. Benim de oluyor ara ara ama e, hani olmaması için de çaba harcıyorum. Yani kötü anılara değil, <laughs> mutlu anılara odaklanmayı tercih ediyorum genelde. Yani kabuk. <laughs> Evet, mutlu biriyim e, ama bunun için hem çaba harcıyorum hem de bu konuda tercihte de bulunuyorum. Yani mutsuz olabileceğim her durumda mutluluğu tercih ediyorum. E, bunu Doğan Kitabı <laughs> sorabilirsiniz. Yani fuar zamanlarında yeni bir kitabınız çıkmışsa genelde fuara gidiyorsunuz. Hani bu fuara da denk gelirsem mutlaka geleceğim. İzmir'i seviyorum. Evet, döneceğim, mutlaka döneceğim. Çünkü yani ben aynı zamanda oyun yazarıyım, öykü de yazdım. Ama galiba en çok roman yazmayı seviyorum. Başlangıçta ikisi de evet, yani Şebnem Ferah ve Özlem Tekin e, imajından ya da imgesinden yola çıkarak e, yaratılmış karakterler ama hemen yani ilk baştan itibaren o yol ayrılıyor ve başka karakterlere dönüşüyorlar. Ben onların e, yarattıkları güçlü kadın imgesinden yola çıkarak zaten o karakterleri yarattım. E, o yüzden e, yani hem Şebnem Ferah ama hem aslında hiç değil. Ben yazar olmayı seçmedim. Öyle bir hedefim e, ve e, arzum yoktu açıkçası. Ama çocukluğumdan beri bir şeyler yazardım kendi çapımda. İşte günlükler, e, şiirler, öyküler. E, sonra tiyatro oyunları yazmaya başlayınca e, yazabildiğimi, yani daha profesyonel anlamda yazabildiğimi de fark ettim. Sonra bir gün roman yazma ihtiyacı duydum. Yani bir günde duymadım tabii, yani bir süreç içinde duymaya başladım bunu. Sonra e, romanı yazdıktan sonra roman hani okuyucuyla buluştuğu andan itibaren aslında ben e, biraz daha e, yazarlığın zevkini ve lezzetini tatmaya başladım. E, ondan sonra da yazarlığa devam ettim ama e, yani çok kendiliğinden olduğu için benim hayatımda e, kolay bir süreç oldu yazarlık süreci. E, mesela tiyatro daha e, Fazla, eee, arzu ve çaba sarf ettiğim bir alan olduğu için aslında daha zor ilerledi. Eee, biraz, eee, oluruna bırakmakta fayda varmış galiba her şeyi. Eee, tiyatro yazarlığımı çok besliyor. Eee, yani bunu b- daha sonra fark ettim. Çünkü, eee, bizim oyunculuk, eee, birinci sınıfta ilk derste hocalarımızın ilk söylediği şey gözlem yapındır. Yani biz <clears throat> bir mesleki alışkanlık olarak, eee, zaten insan gözlemleriz. Ben, eee, zaten insanları çok seven bir insanım. Yani çok me- insana meraklıyım. Eee, oyuncu olmasaydım psikolog olurdum diye düşünüyorum muhtemelen. Yani çok seviyorum insanı, bir insanı derinden tanımayı. Eee, o, ııı, sanırım tiyatronun getirdiği bir alışkanlık ve ben, eee, insanlara baktığımda, eee, yani herhâlde başka mesleklerdeki insanlardan daha, eee, derin ba- bakmayı öğrendim zaman içinde. O yüzden bu, ııı, bence tiyatronun getirdiği en büyük fayda yazarlığa. Eee, bu yüzden roman yazmaya başladım. <chuckles> Yani çünkü, eee, gerçekten, eee, bunu beceremediklerini düşünüyorum. Elbette beceren vardır. Eee, yani daha az beceren, daha çok beceren vardır. Eee, ama, eee, şöyle düşündüm, dedim ki yani bir kadın olarak kadını içeriden anlatmak ancak bir kadının yapabileceği bir şey. Çünkü ben de muhtemelen bir erkeği içeriden anlatmaya kalktığımda, eee, bir sürü şeyi varsaymak, eee, zorunda kalacağım. Eee, ama çok okuduğum çok kötü bir kitap yüzünden, eee, roman yazmaya karar verdiğimi söyleyebilirim. Bir erkek yazar bir kadını anlatıyordu. <chuckles> Eee, eğlenceli bir soru bu. Eee, o kişi, ımm, hem eleştiren hem eğlenen, eee, hem de biraz mükemmeliyetçi biri olurdu diye düşünüyorum. Ya, en çok Kabuk'ta, eee, Sabiha karakteri, yani anneanne karakteri benim anneanneme çok benziyor. Eee, yani tabii ki bir sürü yönüyle ayrılıyor ama işte terzi olması, uykucu olması, güzelliğe düşkün olması filan gibi şeyler anneanneme çok benziyor ve, eee, çok da mutsuz bir kadındı anneannem de. Sabiha da çok mutsuz bir kadın. Eee, ama onun dışındaki karakterleri genelde herhâlde sağdan soldan, eee, başkalarına, hani bir sürü insandan aldığım özelliklerle bir araya getiriyorum. Yani hayatımda çok, ııı, işte ne Füsun'a, eee, ne Efsun'a, ondan sonra ne Feray'a benzeyen bir karakter yok açıkçası. Aile, eee, herkes için önemli. Hele bizim gibi, yani aslında bütün toplumlar için önemli. Eee, yani Türk toplumunda daha da yakın ilişkilerle kuruluyor aile. Emm, tabii sizin kim olduğunuzu, ne olduğunuzu çok belirliyor. Yani orada yaşadığınız travmalar sonra bütün hayatınız boyunca mücadele ettiğiniz şeyler, eee, oluyor. Eee, benim ailem, eee, öğretmendi. Annem, eee, felsefe öğretmeni, babam edebiyat öğretmeniydi ve, eee, solcuydular. Yani bin dokuz yüz seksen öncesi Türkiye'sinde.
Eee, ve sürekli oradan oraya tayinleri olurdu. Ben, eee, o yüzden, eee, sürekli bir yerlere taşınırdım. Arada babaannemle yaşardım. Sonra tekrar annemlerin yanına dönerdim. Sonra on iki yaşında da yatılı okula gittim. Eee, yani bizim aile, eee, ş- çok standart bir Türk ailesi değildi. Eee, çünkü yani hem şey, eee, solculuktan gelen böyle daha bat-, ne bileyim hani okur yazar bir aileydi. Ondan sonra annem çalıştığı için biz evde öyle kurabiyeler, kekler, e, filanla da büyüyemedik tabii. E, böyle bir haralı gürele ailesi gibiydik daha çok. Ya Nesrin bayağı yaşlı orada, yani hayat çok da kısa değil ama insan hayata doymuyor diye düşünüyorum. Ee, yani şimdi yaşım ilerledikçe yaşlı insanları daha iyi gözlemlediğimi fark ediyorum. Ee, yani insan yaşlandıkça hayat daha kıymete biniyor. Çünkü çok emek harcamış oluyorsunuz o hayat için. Ee, ve ölmek öyle insanın çok, hele de yaşlıyken çok kolay kabul ettiği bir şey değil. Gençken insan hayatı daha kolay harcıyor aslında. Ama yaşlandıkça kıymete biniyor diye düşünüyorum hayat. Ejderha. <laughs> Yani tabii hani insan, kimsenin hayatı, yani tabii ki bazı insanların hayatı daha kolay olabiliyor, bazısınınki daha zor olabiliyor. Yani benimki de çok kolay bir hayat değildi. Ejderhalar da çıktı ama yani sonra da buna gülüp geçmek gerektiğini düşünüyorum. Yani sürekli bunun yasını tutarak sürekli bir üzüntüyle yaşamak bir nevi hayatı kaybetmek demek. Aşktan yani. <laughs> Yani aşk e, çok kıymetli e, olduğunu düşünüyorum aşkın. Yani insanı çok motive eden bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani aşkın hani o ilk hallerinden çok sevgi bağının çok önemli olduğunu düşünüyorum. E, çünkü iyi bir ilişkide insan birbirini besler, geliştirir, e, dert ortağı olur, birlikte eğlenir, e, birlikte birbirini geliştirerek ilerler. E, o yüzden e, sevginin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ama o, o yani hani tutkuyla e, yani gençlikte yaşadığımız, içinde cinselliğin de olduğu o hani coşkulu aşk da tabii heyecanlı, güzel bir şey ama biraz daha gelip geçici galiba. E, ilk önce çevremde karşılaştığım bir şeye e, aklım takılmaya başlıyor. Yani diyelim, yani diyelim ki politikayla ilgili, aileyle ilgili, ondan sonra ne bileyim gündelik hayatla ilgili bir şeye e, hiç yazmakla ilgili olmadan o konu hakkında düşünmeye başlıyorum. Sonra e, bunu yazabilir miyim diye düşünmeye başlıyorum biraz uzun düşünmüşsem üstüne. Sonra e, yazabiliyor oluyorsam bunu neyle beslerim diye düşünmeye başlıyorum. Yani çünkü tek küçük bir konu yeterli kalmıyor. Orada bir hikaye oluşturmanız gerekiyor. Ee, yani hikayeyi nasıl işlerim ya da nasıl ilerletebilirim diye düşünüyorum. Sonra kurgu üzerine de düşünüyorum. Sonra her şey tamamsa kafamda. Yani tabii yüzde yüz bir tamamlıktan bahsetmiyorum ama e, evet bundan bir şey olur. Bunu yazmaya oturduğumda bir noktada e, uçurumdan yuvarlanmam.
E, bu ilerleyebilir bir şeydir diye e, emin olursam da oturup yazmaya başlıyorum. Ama yarım bir fikir, "Aa ne güzelmiş" diye heves ederek başladığım her şey her zaman yarım kaldı. Ben de yaptım tabii böyle şeyler, yani yapıyor insan, "Aa çok güzel konu" diyor. Ee, ama e, yani onun bir kafanızda bütünlüğü, bir kapanışının olması gerekiyor. Sonra değişir, yolda değişir, değişebiliyor. Ee, ama e, bir mantık silsilesi içinde e, kafamda olması gerekiyor bütün hikayenin. İlham kaynağım yok. İlham kaynağım Türkiye zaten. Yani o kadar çok hikaye var ki Türkiye'de. Yani elinizi neye atsanız bir insanı, yani kiminle konuşsanız zaten hani oturup romanını yazabilirsiniz. Ee, yani nereye baksanız zaten bir e, konu yaratabilirsiniz kendinize. Oradan bir kurgu yaratabilirsiniz. E, o yüzden hani etrafıma bakınca zaten ben hani yazılacak bir sürü şey görebiliyorum. Yani ilham mı bu değil, e, yani gözlem belki. E, en çok sevdiğim yazarlar, gençliğimden beri çok sevdiğim yazarlar Elias Canetti, Umberto Eco ve Italo Calvino'dur. Yani gerçekten bu üç yazar benim için çok önemli yazarlardır. Bir sürü başka çok sevdiğim yazar var. E, Latife Tekin'i çok severim. E, çok kıymetli buluyorum Türk edebiyatı için. Tabii ki Türk edebiyatında çok çok önemli yazarlar var ama hani benim e, favori yazarlarım diyeyim. E, şimdilerde de e, Margaret Atwood e, e, kraliçem e, <laughs> sonuçta. Yani hep o, e, epeydir sürekli onu okuyorum. Birkaç yapımcıdan böyle teklifler aldım ama bir sonuca ya da bir anlaşmaya varamadık. Bu da biraz Türkiye koşulları ve kanalların koşullarıyla ilgiliydi. Yani hani biz yapımcıyla anlaşamadık gibi bir şey olmadı. Sadece projeyi nasıl ilerleteceklerini bilemediler tahmin ettiğim kadarıyla. Ama yani Yalnız ve Kabuk da hala bu konuda bir takım, yani yapımcılar bunun üzerine düşünüyorlar ama hala bir sonuca ulaşmış değiliz. Filiz benim adım. Soran yoktu biliyorum, yine de söylemek istiyorum. Birkaç yerde geçiyordu ama öyle laf arasında kimse hatırlamıyordu sonra. Neymiş? Filiz. O zamanlar ev hanımıydım. Sanırım. Hiçbir zaman net olarak belirtilmedi. Bir işim olup olmaması umrunda olmadığından değil, aklına gelmedi böyle bir ayrıntı. Ya da geldi, gereksiz buldu. Aklından geçenleri bilemiyorum. Ne diyordum? Ha, Filiz. Bu adı uygun gördü. Zarif bir genç kız adı. Yaşlı ve şişman bir kadın olacağım kimin aklına gelirdi? Onun da gelmedi elbette. Henüz Yusuf genç ve bunalımlı biriyken hayata Filiz karakteri olarak başladım.
Yusuf, kocam. Roman biteli çok oldu. Biz sessizce hayatımıza devam ediyoruz. Karnabahar kızartmıyordu asla başroldeki kadınlar demiş bir şair. Roman boyunca ben de kızartmadım. Başrol olduğumdan değil elbet. Yakışmadığından bana. Ama artık kızartıyorum. Özgürüm bu konuda. Artık her konuda özgürüm. İstediğimi söylüyor, istediğimi yapıyorum. Çok konuştuğumu söylüyorlar. Onca yılın acısı kolay çıkmıyor. Kim katlanır bir roman boyu sessiz ve hiçbir konuda yorum yapmadan susup oturmaya? İçime attıklarım öyle çok ki. Dedikleri doğru olabilir. Biraz çok konuşuyorum gerçekten. Kimse sizi anlamayıp doğru düzgün anlatmayınca kendinizi anlatmak ihtiyacı dizginlenemez oluyormuş meğer. Suspus olduğum günler geride kaldı çok şükür.